Merhaba, ben Taner Aksel. Bugün size kalbimden geçenleri söylemek istiyorum. Birçoğunuz gibi ben de artan gerilimleri, zorlukları, etrafımızda yaşanan sorunları derinden hissediyorum. İster kendi evlerimizde, ister yakın çevremizde, ister dünyanın dört bir yanında gidişatın gittikçe zorlaştığını inkar etmek mümkün değil. Doğal afetler ve insanlar arası çatışmalar nedeniyle pek çok kişi acı çekiyor. Asıl soru şu, bunun sebebi ne?
Çiftliğimde doğada daha önce hiç tanık olmadığımız değişiklikler görüyoruz.
Evet, 28 Eylül 2024 sabahı Belentepe Çiftliği. Mayıs sonundan beri kayda değer bir yağmur almadık. Bu şimdiye kadar en sıcak ve en kurak yaz oldu.
Su rezervlerimiz neredeyse kurudu. Bitkilerimizi canlı tutmak için sürekli bir mücadele verdik.
Evet, daha önceden görmediğimiz başka şeylerden bir tanesi de ağaçların yeteri kadar su bulmadığı için çok zorlandıkları, yapraklarının kurumaya başlaması, meyvelerin küçük kalması. Burada bir kızılcık ağaç fidanı zar zor hayatta kaldı.
Biz büyük ürün kayıplarından kaçınmayı başarırken komşularım ve çiftçi arkadaşlarımın çoğu bu kadar şanslı değildi. Meyve vermeyi bırakan ağaçların hikayelerini duyduk. Geçen kış ilk kez neredeyse hiç kar yağmadı. Benim bölgemde genellikle Aralık ortasından Mart ayına kadar kar görürdük. Ama şimdi iklim değişikliği etkilerinin hızlandığını gözlemliyorum.
Ve baskı altında sadece doğa değil. Gittikçe artan gerilimi kendi ülkemde, yakın çevremdeki ülkelerde, dünya genelinde birçok yerde görüyorum. Trajediler, problemler, artan gerilimler. Burada herkesin anlaması gerektiğine inandığım bir şey var. Dünyada her şey birbirine bağlı. Bu gezegenin her parçası, topraktan ağaçlara, soluduğumuz havadan okyanuslara, her şey birbiriyle iç içe. Ve biz insanlar da bu sistemin bir parçasıyız. Sistemin bir yerinde problem yaşandığında, acı çektiğinde sistemin geri kalanları da bu gerilimi, acıyı hisseder. Benim gördüğüm en temel problem bir canlı türü, insanlık olarak nasıl yaşadığımızla ilgili. Katlanarak, üstel artışla çoğalıyoruz. Hiç düşünmeden gezegenimizden daha fazlasını alıyoruz. Sınırları, sınırlı kaynakları olan bir ortamda üstel çoğalmak sürdürülebilir değildir. Eninde sonunda çöküşe yol açar. Bu bir doğa kanunu ve etkilerini şimdiden görüyoruz.
Dünyamızın sınırlarını aşıyoruz. Bağımlı olduğumuz kaynaklar, temiz su, verimli toprak, sağlıklı ekosistemler, bunların hepsi sınırlı. Yine de sanki her zaman daha fazlası olacakmış gibi bu kaynakları yok etmeye, kirletmeye ve tüketmeye devam ediyoruz.
Ama hala zaman var. Hala değişebiliriz. Doğayla uyumlu yaşam tarzlarına geçme gücümüz var. Ve ben sadece hayatta kalmaktan bahsetmiyorum. Daha sağlıklı, daha mutlu ve birbirine bağlı, dirençli topluluklar yaratarak gelişmekten bahsediyorum.
Farklılıklarımızın üstesinden gelebiliriz, birlikte çalışabiliriz. Doğadan öğrenerek, birbirimizden öğrenerek yerel topluluklarımızı daha dirençli, sürdürülebilir yaşam biçimlerine dönüştürebiliriz. Toprağımızı tüketmek yerine toprağı dirençlendiren, bolluk bereket içeren sistemler oluşturabiliriz. Kolay olmadığını biliyorum. Endişenizi hissediyorum. Pek çoğumuzun yaşadığı acıyı hissediyorum. Ancak yaşam şekillerimizi değiştirmediğimiz sürece bu acılar geçmeyecek. Doğadan ayrı olmadığımızı anlamamızın zamanı geldi. İnsanlık doğaya zarar verdiği sürece kendisine de zarar vermeye devam edecek.
Şimdi harekete geçmeliyiz. Dünya ile denge, ahenk içinde yaşamayı öğrenmeliyiz. Toprağı iyileştiren, ekosistemleri restore eden ve aldığından daha fazlasını geri verebilen çözümler yaratmalıyız. İyi haber şu ki bunu yapabiliriz. Bunu kendi hayatımda Belentepe çiftliğinde gördüm. Toplulukların araziyi canlandırmak, gıda yetiştirmek ve daha dirençli bir hale getirmek için bir araya geldiğini gördüm. Daha iyi bir gelecek yaratmak için el ele çalışan insanların gücüne inanıyorum. İşte bu yüzden Earth United'ı hayata geçirdim. Bu sadece bir uygulama değil. Hepimizin bir araya gelmesi, öğrenmesi, yaratması ve birbirimizi desteklemesi için bir platform. Bilgiyi paylaşmamız, projeler oluşturmamız ve sürdürülebilir bir gelecek vizyonunu yaşayan diğerleriyle bağlantı kurmamız için bir yol. Birlikte fark yaratabiliriz. Birlikte dünyamızı ve kendimizi iyileştirebilir, dirençlendirebiliriz. Mobil cihazınıza Earth United app'imizi indirin ve kullanmaya başlayın.